Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle incecik ve yumuşacık ipek gibi lavaş ekmekleri hazırlayacağız. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza dört su bardağı unu eleyerek ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Aynı ölçünün bardağıyla bir su bardağı da suyu kontrollü bir şekilde ilave ederek yumuşak bir hamur elde ediyorum. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alarak en az yirmi dakika çok güzel yoğuruyorum. Ne kadar çok yoğurursak hamurumuz o kadar güzel bir kıvam alır. Evet, çok güzel yoğurdum. Şimdi en az yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz dinlendi. Ben de hangi tavada yapacaksam onun ölçüsüne göre yağlı kağıdı gösterdiğim şekilde kesiyorum. Önce dört kat ettim. Sonra tavanın ortasına sivri ucunu getirdim. Gösterdiğim şekilde kestim. Aynı ölçüyle bir tane daha kağıt kesiyorum. Evet. Bunun için iki adet yağlı kağıda ihtiyacımız var. Evet, ikisi de hazır artık. Şimdi hamurumuzu iri cevizler halinde kesiyorum. Hepsinin eşit boyda olmasına dikkat ediyorum.
Bezelerimizi gösterdiğim şekilde hafif unlayarak elimin ayasıyla şekil veriyorum. Hepsini aynı büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Hazırladığım hamurları şimdi yağlı kağıdın üzerine bıraktım. Aralarına zeytinyağı sürdüm. dört adet hamuru bu şekilde gösterdiğim gibi üst üste bırakarak aralarını yağlıyorum. Üzerine yağlı kağıdı bıraktım. Şimdi yavaş yavaş açıyorum. Hamur o kadar kolay açılıyor ki hiç merdane bile kullanmasanız elinizle bile açılabilir. Isınmış olan tavamızın üzerine bıraktım. Toplamda bir dakika olması gerekiyor. Çok fazla pişirmememiz gerekiyor. İsterseniz on beş saniye bir yüzünü, on beş saniye bir yüzünü toplamda bir dakikayı tamamlayabilirsiniz. İsterseniz otuz saniye bir yüzü, otuz saniyede diğer yüzü iki defa çevirirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Yani toplamda bir dakikayı geçmeyecek. Evet, pişirdim. Bu şekilde. Şimdi kağıdını çıkarıyorum. İncecik tül gibi yufkalarımız, görüyorsunuz ne kadar kolay, zahmetsiz. Bunlardan fazla fazla yapıp Ramazan ayında börek de yapabilirsiniz. Fazla yapıp buzluğa atabilirsiniz. Çok büyük rahatlık. Yapımı çok basit. Diğer hamurlarımı da bitene kadar aynı şekilde devam ediyorum. Geçen gün bu hamurlarla börek yapmıştım. Çıtır çıtır olmuştu. Süper. Mutlaka denemelisiniz. Böreği de çok güzel oluyor. Tava böreği de olur. Normal fırında. O kadar güzel oluyor ki bakınız ne kadar rahat açılıyor.
Hamurunu güzel yoğurduğum için çok kıvamlı, çok rahat bir şekilde şekle giriyor. Gördünüz. Şimdi tekrar aynı şekilde toplamda bir dakika her iki yüzünü pişiriyorum. Dediğim gibi ister otuz saniye bir yüzü, ister otuz saniye diğer yüzü, isterseniz on beş saniye bir yüzü, on beş saniye bir yüzü, o şekilde bir dakikayı tamamlayabilirsiniz. Evet, bunlar da pişti. Çünkü çok çabuk pişiyor. Kağıt olduğu için buharıyla hemen pişiyor. Bakınız incecik zar gibi. Elimde kamera olduğu için iki elimle yap- yapamıyorum. Bakınız. Bakınız yazılar okunuyor, görüyorsunuz. Ve ben bunu e, gece yapıyorum. O yüzden de ışık tam değil. Gündüz olsaydı daha da güzel net görünürdü. Evet, şimdi gölgem de üzerine düştüğü için net göremiyorsunuzdur belki ama incecik, yumuşacık, ipek gibi dokusuyla harika lavaş ekmekleriniz olacak yaparsanız. Bakınız. Çok esnek, böyle harika. Mutlaka denemelisiniz. Diğer kalan hamurlarımı da aynı şekilde devam ediyorum. Yapımı çok eğlenceli. Hiç insanı yormuyor.
Ne kadar çok çıktı görüyorsunuz. dört bardak un ile yaptım. Bayağı bir çıktı. Çok bereketli ve çok lezzetli. Kebaplara da sarıp sarıp yiyebilirsiniz. Harika dürümler yapabilirsiniz. Eğer buraya kadar da izlediyseniz lütfen bir beğen tuşuna basarsanız ve kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Evet, pişirdim, getirdim. Şimdi onu da açıyorum. Görüyorsunuz artık ne diyeyim. Ne kadar esnek, yumuşacık, ipek gibi harika lavaşlarımız oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.